Tepelerin olduğu yere doğru geliyor altmış liraya. Ama kağıdı buradan vermişler yetmişten otuz altılara, otuz yedilere doğru. Şimdi bir kere daha gidiyor. Dert burada. altmış lira civarında. Tekrar kaldırabilirler. Yani geçirirlerse o zaman buraya kadar gider yetmişe doğru. Ama normal şartta buradan hop alır gibi yapıp tekrar buralara salarlarsa o zaman elli altmış çalışırlar bir süre daha. Yani ne yapacaklar o zaman? Şuna oynayacaklar. Yani buralarda bir omuz yapacaklar. Geçmişte şunu alalım. Şuradaki çanağa oynayacaklar yani Tobo'ya. Burası ikili dip gibi düşünün.